Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar bu sefer. Adı Critical Ops arkadaşlar. Artık kanalıma bu oyunla ilgili videolar gelecek. Yani bu oyun gelecek arkadaşlar. Düzenli olarak video atmaya başladım arkadaşlar. Artık video atacağım full. Hepsini izlersiniz zaten. Şimdi videomuza geçelim. Bu ilk ranked maçım arkadaşlar. Öldüm de tam orada videoya giriş yapıyordum. Böyle olmaz. Hadi alırsın. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlarımla girdim. Şu an savaşan zaten üstüne Ahmet Mbappe yazıyor arkadaşım. Space Barış var burada. Dördüncü sırada da o da arkadaşım. Böyle işte.
Bomb has been defused.
Tam ilkili aldık. Yes. Aldık. Ya ama kalkan alamıyorum arkadaşlar. 3 mermiye gidiyorum. Böyle olmaz ama. Alırız ya. Hadi girin. Ellerim buz gibi, iyi de oynayamıyorum o kadar. Normalde kötü değilim ama ellerim buz gibi olduğu için doğru düzgün oynayamıyorum arkadaşlar. Bu arada bunlar B'ye gittiler. Net B'ler bu arada. Hepsi B. Ne oluyor lan? Adamlar base mi? Bu arada ping çıktı. Ping'den dolayı oynayamıyorum muhtemelen. Şu anda aynen ping. Aa, adam geliyor orada.
Coalition wins.
Aldım. Nice. İkinci el de bizde. Üf. Kalkanı alalım da. Sonra 2-3 mermiye gidiyoruz. Daha demin adamla çatışırken canım 200'dü. 20'ye falan indi yani. Ping olmasın, başka bir şey istemiyorum. Ne olur. Şuna biri düştü. Abi nasıl ya? Oğlum bir A gelin lan artık. Hep buraya geliyorum, adamlar yok. Delireceğim. Ha, önümüzdeler. Ama abi böyle bir çalış yoktur ya. Adam ben vuracaktım. Arkadan geliyorlar. Oğlum adam nerede? Ha. Abi böyle bir şey yok ya. Tam oraya dönüyorum. Sonradan çıkıyor bak. Hep böyle oluyor.
Coalition wins.
Abi yazamadım ya. Ya M4 kullanacağım. Bu Grounded diye bir harita var arkadaşlar. Zaten havalimanı. Görüyorsun. Burada AUG'la oynanmıyor ya. Ben daha iki eldir boş boşuna AUG seçtim. Adam akıllı oynayamadım. Ellerim buz gibi. Neredesiniz lan? Sen bir git bakalım şöyle. Bir daha var. Köşede pusuyorum deme ya. Hep o kadar çok öyle noob oluyor ki. Neredesiniz lan? Abi yok böyle bir şey. Yemin ederim oraya baktım görmedim.
Coalition wins.
Vallahi baktım görmedim ya. Adamlar kanser ediyor bildiğin ya. Bu ne böyle? Bu arada arkadaşlar 4 parmak oyuncusuyum. 4 parmak oynuyorum. Yakında da ayarlarımla ilgili video gelecek. Bunu da şimdiden bilin isterim. Lan elim kaydı. Buradan giriyoruz. Gidiyoruz. Allah aşkına bak. Pusuyorum deme ya. Oha lan adam oradaymış. Görmedim. Onun arkasında durmuş. Görmedim. Sonra tam döndüm bizimkiler vurdu. Ama sen neredesin be kardeşim? Öl lan artık. O karşıda da adam var. Buna net eminim bu arada. Aynen.
Bomb
İçeriye girdi. Bomba muhtemelen al. Giriyorum vallahi, yapacak bir şey yok. Abi bak vallahi şu oluyor. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim oradan gitmeyeceğim.
Breach wins.
Vallahi oradan gitmeyeceğim. Allah kahretmesin ya. Sabahtan beri botları ölüyorum ya. Şu hareket çok hoş değil mi? Buradan gideceğim ya. Adamlar geliyorlar oraya alıyorlar. Sonra oraya geçiyor bir tanesi. Yemin ediyorum böyleleriyle uğraşamayacağım ya.
Ah, şimdi de B'ye giderler. Abi bak ping var, geri atıyor. Yani şu oyunda bir kere ping olmadan doğru düzgün bir oynama nasip yok mu ya?
Bomb has been planted.
Ha, önümüzdeler lan hepsi. Abi kafama vurmasa tek yedim ya. Kafama vurmasa onu almıştım orada da. AUG alacağım, yok böyle olmuyor. Oynayamadım. Ellerim çok soğuk. Düzgün hareket ettiremiyorum. Yani de eklemlerim açık falan, açılmadı yani. Anlayamadım.
Defusing a bomb. Bomb has been defused.
AUG alacağım. Ama abi kalkan alamıyorum ki, tek yiyorum sürekli. 13'te bitiyor bu arada arkadaşlar. Hangi takım ilk 13 olursa kazanıyor. Ama şu maçı bol kille geçirmek istiyorum. Daha maçın başları ama ellerim soğuk, oynayamıyorum. Ne hayırdır sen nereye geliyorsun? Lan neredesin? Arkadan geliyor benim arkadaşım. Önümde bir yerdeydi. Canım 21 ya, tek yiyeceğim. Aha girecek girecek girecek. Az bir şey kaldı. Çok güzel. Bir daha var.
Coalition wins.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ahmet azalttı, ben indirdim lan. Ne yazdı la bu adam? Adamlar deliyoruz ya. Vallahi deliyoruz. Adamlar oynamayı bilmiyor. Şunun arkasında geçip durduysa. Aha. Şuradaydı sanki. Yok gibi kimse. Aynen bunlar B. Abi ne yaptım ben ya? Bir an çok önüme öyle bir anda çıkınca çok heyecanlandım. Bir de videonun heyecanı olunca arkadaşlar. Aa, önüme gel seni alacağım ya. Böyle bir şey yapma. İnanamıyorum. Vallahi tam bir salaklık yaptım. Al işte.
Breach wins.
Ne yaptım ben ya? Vallahi çok büyük hata yaptım. Çok özür dilerim. Ya şunları alak, başka bir şey istemiyorum bu saatten sonra. Ama çok ping var ya. Hayır, şu an 10 tam bakıyorum düşüyor pingim. Şuna bak. Oo! Çok iyiydi lan. Vallahi çok iyiydi. Önümde şurada duruyor. Oo. Lan neredesin oğlum sen? Abi şöyle pusmayın la. Abi adamlar T yani. Yani bu. Arkadaşlar T'nin rushlaması gerekiyor bize. Bizim pusmamız gerekiyor aslında. Ama bunlar bize rushlamıyorlar, pusuyorlar. Bu kadar noob olmayın kardeşim lütfen. Bak, kalkan da alamıyorum şimdi. Hadi ya gelin alalım şunları. Ha, önümde. Ya hayır hayır hayır. Canım 3. Allah kahretmesin ya. Ya biliyordum, öldüm işte. Kar 8 de güzel silah aslında arkadaşlar, pek kullanmıyorum yani. Uy desen ha pasın deseniymiş lan, bir an farklı bir şey zannettim. Ama geçen sezonki pasım. Ya iyi oynayamıyorum, ellerim çok soğuk ya. Allah aşkına arkalamaya mı geliyorsun ya? Şu arkadaş ha Salih 8. Neredesiniz lan?
Aa, anladım. 7-1. Ya girin alırız biz bunu ya. Ama arkamda ne olur olma. Neredesin kardeşim?
Coalition wins.
Oo, çok iyiydi yalnız ha. Tek oturuşta. Hadi almamız lazım. Haydi, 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 haydi. Abi AWP ama işte bunu yapanlar gerçekten noob arkadaşlar. Cidden söylüyorum, gerçekten bunu yapanların hepsi noob. Abi orada durmuş salak gibi AWP almış, AWP ile aim koyup bekliyorlar. Benim gelmemi bekliyorlar oraya bildiğin. Şuna bak ya, adama bak ya. Aha, takımlar yer değiştirdi. Şimdi abi burada P250 devam. Ya şu P250 uzaktan hiç hasar vermiyor. Ta adam 17 mermisi var, 17 mermiye adam zor ölüyor yani. Ama yakından çok hisli arkadaşlar. Yani tabanca. Buna eminim. Bekleme yapmadan gir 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 gir. Önümüzde. İçeri kaçtı. Aha. O oyun çok kasıyor arkadaşlar şu anda.
Bomb has been planted.
Önümüzde. Abi girin şuna. Abi oyun hayvan gibi kastı ya. Vallahi. Ya şunları ne olur alalım ya. Ne olur şunları alalım. Bir girdik oraya arkadaşlar. Oyun GG yani. Hayvan gibi kastı. Hala da kasıyor. Muhtemelen Rage'deyim o yüzden. Yani kayıttayım ya. Girin abi. İlk dalgayı siz yiyin. Sonra ben size bir şey olmazsa ben gireceğim. Aga buradan girmek çok tehlikeli. Arkalayacaklar lan. Şunlara bak. Oo. Öl be, öl be. Ne kadar yiyeceksin daha? Abi ne olur alak şunları ya. 13'te bitiyor. Biz 8, onlar 6. Hadi ya. Çeviremezler daha. Çeviremez, çevirmesinler de yani. Oyun zaten çok kasıyor.
Nerede videonun heyecanı? Çok fazla titriyorum. Ama abi işte şunu yapmayın lütfen. Vallahi çok sinir oluyorum kill çalınmalarına ya. Abi ben de sizin killinizi çalacağım. Allah aşkına şurada AFK var, sonra ben alacağım. Lan hayır. Allah kahretsin.
I'm planting the bomb. Breach wins.
Kazandık. Yeah. Şimdi bütün takımı ben temizleyeceğim. Onların hepsinin işi ölür. Sonra onlar 5 kişi kalırsa ben de tek olursam 1v5'i izleyin arkadaşlar şimdi. Şu an iyi oynayamadım ama yarınki videoda daha iyi oynayacağım arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü çok heyecanlandım ve elim titriyor yani. Ellerim soğuk bayağı. Şuraya geçenlere var ya bir sinir oluyorum. Bir sinir oluyorum. Anlatamam size. Abi yok böyle bir şey. Adam MP5 ile alıyor oradan ya. Vallahi oynayamıyorum şu anda hiç ya. Ya Allah aşkına AWP ile ne yapacaksın? Tamam onu aldın hay. Şimdi ne yapacaksın? Heh, mal öldü işte. Vallahi gram oynayamıyorum bugün. Şuna bak, 7 kill'de kaldım, salak gibi oynuyorum. Vallahi böyle oynamıyorum ya. Video dışı var ya arkadaşlar, kaç tane rank giriyorum. Ama hiç böyle oynamıyorum. Yani emin olun 15'in üstünde rahat killim var. Ama videoya girince işte öyle olmuyor. Ya yürü git ya. Neyse artık videoda kill almaya alışmam gerekiyor. Arkadan geliyor yalnız. Abi kafama abi böyle bir şey yok. Kafama vurmasa var ya adam. Adam kafamdan vurmasa. Hadi ne olur kazanak şu maçı ya. Son 3, hadi son 3. Cidden çok kötü oynuyorum ama oyun dışı, yani oyun dışı şimdi video dışı çok daha iyi. Oha adam yukarıda geziyordu lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Cidden çok kötü oynuyorum şu an. O adam nereden geldi yalnız? Ya yürü git ya. Adam mezarcı yapmış. Tamam, son iki sayı kaldı. Bunu da bitiririz bu şekilde. Rankımızı güzelce kazanmış oluruz. Yeni sezon gelecek arkadaşlar. Full rank kasacağız. Onların videosu da her gün gelecek. Takımım var arkadaşlar bu arada. Ama işte onlarla beraber girdiğimizde konuşarak oynadığımızda sesimiz çıkmıyor niyeyse. Onun sorununu gidermeye çalışacağım yakın bir zamanda. O zaman arkadaşlarımla da sesli bir şekilde video gelecek. Aa, önümdeydi lan sanki. İlerle ilerle. Nerede? Abi neredesiniz? Burada adamlar deliyorlar.
Breach wins.
Bu ne lan? Tek yedi. Hemen hepsini seç. Şu tabancaya bayılıyorum ya. Rengi çok iyi değil mi ya? Pastan aldım arkadaşlar. Pas açmıştım. Rengi çok iyi değil mi yalnız? Yorumlarda arkadaşlar adınızı belirtin. Beraber oynayabiliriz. Eklerim hepinizi. Beraber oynarız. Güzel olur yani. Şimdi izler miyiz o yüzden? Abi. Sen nasıl düşmüyorsun lan? Aha, yanımızda. Abi ama almayın işte, o benim kilim.
I'm planting the bomb. Bomb has been planted.
O adam arkadan gelecek. Muhtemelen bunlar A bekliyor olan var. Arkadan geleni var. Ortadan gelen var. Neredesiniz peki?
Breach wins.
Oo, deldik. Bitti. Nice, kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.